Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Ee, uzun zaman video çekmedim tabii ki de. Ee, şimdi çekeceğim. Tabii ki de telefon birazcık sıkıntılar vardı. O yüzden arkadaşlarım Robux veren siteyi göstereceğim ve video bitireceğim. İlk önce arkadaşlar Google'a gidiyoruz. Google'da bir site varmış.
Evet.
Araya basıyoruz arkadaşlarım. Game Slots basıyoruz arkadaşlar. Ee, Game Slots buna basıyoruz. Kardeşim dur, nereye? Ee, Gameslots nokta com yapıyoruz zaten.
Evet, ben biliyorum zaten.
Gameslots Evet. Ee, buradan buradan işte buraya basıyoruz. Şimdi buradan buraya basıyoruz. Evet. Buraya geri çek basıyoruz. Geri çekten sonra buraya e, ben rakamımı yazıyorum. Hemen rakamımı hmm, yaptım. Ve yaptıktan sonra tabii ki de geri çekebiliyoruz. Buraya beş yüz yapıyoruz. Kaç saat olduğunu da gösteriyordu ama göstermiyor. Ve buradan çıkıyorsunuz. Sonra bir günde veriyormuş. Yalan mı sizce? Bence yalan. Ee, bilmiyorum yani, yalan mıdır? Bence yalan.
Bence doğru.
Bence yalan arkadaşlar. Ee, olmadıysa bence yalandır. Şimdi başka sitemize geçelim.
Bence
Evet arkadaşlar, bir uygulamamız var. O uygulamanın adını göstereceğim şimdi size. Ee, şimdi ilk önce buraya girip, değil mi? Buraya girip buradan Blocksmate yazıyoruz. Blocks Blocksmate basıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra buraya yüklü zaten benim yanımdaki. Aç basıyoruz. Evet. Google'de oturum aça basıyorum. Hemen bastım. Ve bu uygulamada da Robux kazanıyormuşuz. Doğru mu? Doğru tabii ki de arkadaşlar. Çünkü ben ondan tam tamına bundan tam tamına elli Robux kazandım arkadaşlar. Ve o sitede belki de yalandır ama gerçekten ben bilmiyorum o siteyi. Vallahi Google sitesini bilmediğim için e, yazamadım arkadaşlar. Bir tane daha uygulamamız var. E, uygulamanın adı tam tamına şu. Bu veriyormuş gerçekten. E, birisi deme, denemiş, tam tamına elli Robux almış. O zaman bu kadar arkadaşlar. E, video beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
bay bay. Görüşürüz.
elli bin like gelsin like.
Evet evet.
Like değil mi? Hadi bakalım.